Oğlum bu çekirdek manyak bir şey lan. Bağımlılık yapıyor. Yediğimi bırakamıyorsun.
Oğlum bır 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 konuştun. Başlamasaydın o zaman.
Ben normalde siyahçıyım. Ama kabak çekirdeği olursa affetmem.
Benim işim olmaz kardeşim. Şş, lan. Bugün bir kızla tanıştım.
Lan çekirdekten nasıl getirdin konuyu buraya?
<laughs> Bilmiyorum ki. Çekirdek gibi kız.
Ee, nasıl bir tip?
Komik. Güler yüzlü. Çok tatlı, çok sempatik, çok hoşuma gitti. Nerede tanıştık tahmin et.
Barda.
Aa.
Sokakta.
Aa.
Nerede lan?
Hipodromda.
Oha! Hipodromda tanıştınız.
Evet. Oğlum babasının atları varmış lan. Dört tane İngiliz, beş tane Arap mı dedi öyle bir şey, dokuz tane falan atları varmış.
Allah Allah!
Ya.
Bütün çocukların peşinden koştuğu enfes lezzet bisküvim. Çikolata, krema ve fındıklı çeşitleriyle bütün marketlerde. Bisküvim, peşinden koşturan tat.
Delirteceksin mi beni anne?
Tövbe bismillah. Ne oldu oğlum?
Eren dur! Bir şey yok, geliyorum. Eren dur bana bak. Öfkeyle kalkarsan zararla oturursun lan dur! Lan dur! Şşş! Bana bak lan bir dur lan.
Ya bırak hesabını soracağım ben bunu.
Oğlum kadının kötü bir niyeti yok lan. Elinize üç beş kuruş para geçsin ne yapıyor? Bir sakin ol ya.
Ya sakın bak annemi savunma bana. Sen benim arkadaşımsın. Beni savunacaksın.
Lan Eren bir dur.
Nasıl yapıyorsun bunu bana ya? Ya ben sana ne dedim? Derdim paraysa getireceğim demedim mi?
Oğlum sakin ol.
Çantandaki beş yüz lirayı kim koydu? Al. Bunu da al.
Ne yapıyorsun Eren?
Para diyordun ya. Her şey onun için diyordun ya. Al para. Bitti anne bak kapandı. Bir daha böyle bir şey olursa var ya.
Hop hop.